Bir fuara gidiyoruz şimdi de sevgili seyirciler. Güvenlik kameralarından X-ray cihazlarına, kendinizi koruyabilmenizi sağlayabilecek yansımalı güneş gözlüğüne kadar her şey mevcut. Ancak fuarın en ilginç ürünü hırsızların yeni korkulu rüyası buharlı alarm sistemi. Hırsızları etkisiz hale getiren buharlı alarm sistemi, arkanızı görebileceğiniz gözlük, full HD güvenlik kamerası. Uluslararası yangın ve güvenlik fuarında sergilenen her şey insanların ve kurumların güvenliği için tasarlanmış. Bu cihaz kötü niyetli kişilerin, hırsızların adeta kabusu. Etrafa yaydığı buharla hırsızı saniyeler içinde etkisiz hale getiriyor. Bir hırsızlık anında hırsız içeriye girdiği zaman siz içerideyken veya siz içeride değilken sis üfleyerek, görüş alanını kapatarak dışarıya çıkmasını sağlıyor. Fuarda birbirinden farklı ürünler tanıtılıyor. İşte o ürünlerin tanıtıldığı standlardan birindeyiz. Bu standın en önemli özelliği güvenlik kameraları ve bu güvenlik kameralarında full HD olması. 300 metreye kadar zoom yapabilmek dediler. E, gece özellikleri çok fazladır. Gece zifiri karanlıkta, ay ışığında gibi e, düşük ışık değerlerinde görüntü sağlayabilmekte de değiller. Fuarın en ilgi çeken standlarından biri de dedektiflik hizmetlerinin tanıtıldığı stand. Elinde çok şık ve güzel bir güneş gözlüğü görüyorsunuz. Bu güneş gözlüğünün en önemli özelliği de içerisinde bulunan aynalarla arkanızda hareket ederken ya da otururken her türlü cismi ya da kişiyi görebilmeniz. İspeparat verimlerinde görevli olan arkadaşların kendilerini e, takip edenin, eden eden olup olmadığının e, belirlenmesi için kullanılıyor. Tanıtılan cihazlar bunlarla da sınırlı değil. İşte bu dürbünde sahte imzaları çözebiliyor. Bu sahte imza, kağıt üzerindeki kazıntı, silinti ve benzeri tahribatları ortaya çıkartan bir aygıt. Güvenlik fuarında arama kurtarma ekipleri de cihazlarını tanıtıyor. Gördüğünüz cihaz bir enkazda delik açılarak aşağı uzatılıyor. Hem sesli olarak aşağı dinleyebiliyorsunuz hem aşağı mesaj yollayabiliyorsunuz. Aynı zamanda da karanlık bir ortam varsa ışıklandırıp ortamı aydınlatıp aradığınız kişi bulabiliyorsunuz. Bu cihazda yangın sırasında adresi belirliyor ve o adresi üzerindeki monitörden görüntülüyor. Şurada gördüğünüz alarm matrix panelimiz var. O da anons sistemini, yangın algılama sistemini entegrasyonunu sağlıyor. Anneler geliştirilen bu ürünle ev içinde bebeklerini her yerde gözetleyebiliyorlar. Bebeğinizin beşinin yanına yakın bir yere monte ediyorsunuz. Diğerine siz eliniz alıp gidiyorsunuz. Evin içerisinde kapalı alanda 300 metre mesafeden bebeğiniz hareket ettiğinde, ağladığında hem sesini duyabiliyorsunuz. Hem de e, hani çocuk rahatsız mı oldu ne gibisinden bu monitörden izleyebiliyorsunuz. Birbirinden donanımlı güvenlik cihazlarını görebilmek için acele edin. Fuar 23 Eylül'de sona erecek.